Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğar. bin sekiz yüz doksan üçte Tarım ve Veterinerlik Okulu'nu Baytar Mektebi birincilikle bitirir. Çalışma hayatına bugünkü adı Tarım Bakanlığı olan Ziraat Nezareti'nde başlar ve bin dokuz yüz on üç yılına kadar çeşitli görevlerde bulunur. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olur. Birinci Dünya Savaşı sırasında istihbarat örgütü olan Teşkilat-ı Mahsusa'ya katılarak çeşitli ülkelerde Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını önlemek için çalışır. Ayrıca Anadolu'da işgallere karşı direnen halkla temas kurar, mücadeleye destek verir. bin dokuz yüz yirmide Ankara'ya gelen Mehmet Akif Ersoy, Burdur Milletvekili olarak Büyük Millet Meclisi'ne girer. Bir yıl sonra İstiklal Marşı'nı yazar. Uzun yıllar Kahire'de kalan Mehmet Akif Ersoy bin dokuz yüz otuz altı yılında rahatsızlanarak döndüğü İstanbul'da vefat eder.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beri de hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dalları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Bulursun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yazanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanın Beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mavidimin göğsüne ne beklemeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Haklıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Haklıdır hakka tapan milletimin istiklal.